Babatorik.
Herkese merhabalar. Bundesliga yirmi üçüncü hafta mücadelesinde Bayern Munih kendi sahasında Schalke sıfır dört oynayacak. Bayern Munih geçen hafta aldığı beraberlikle ligde üçüncü sıraya kadar geriledi. Ee, lig ilk devreyi önde kapatmasına rağmen ikinci devre biraz daha e, vasat bir görüntü ser-, sergiliyor diyebiliriz Bayern Munih için. E, hafta içinde de Basel maçını oyn-, oynadıktan sonra maç oynayacak. Biraz daha yorgun olacak bir ekip Bayern Munih ve karşısında gerçekten zo-, çok zorlu bir ekip var Schalke sıfır dört gibi. Schalke'de geçen hafta, e, üç maçlık galibiyet ha-, hasretine son verdi diyebiliriz dört sıfırlık bir galibiyetle. E, Schalke de hafta içi bir, e, Avrupa Ligi mücadelesi oynayacak. Onlar da biraz daha yorgun bir ekip ama, e, Bayern Munih deplasmanda oynayacak olması biraz daha onlar için bu maçın zor geçeceğini söyleyebiliriz, e, Bayern Munih adına. E, gerçekten zor bir maç olacak. E, dengeli takımların mücadelesi olacak ama ben Bayern Münih'in bir adım önde olduğunu düşünüyorum yine de her, e, etkene rağmen. Çünkü kadrosu ve kendi sahasındaki performansı gerçekten Schalke'ye daha ağır basıyor. O yüzden ben maçı oynayacaklar hani Bayern Munih galibiyeti önereceğim ama handikaptan biraz uzak durmalarını, e, önerebilirim yanında. Ama diğer bir seçenek olaraksa daha bir, e, güvenilir, e, bahis olarak da karşı gol varı öneriyorum.
Babatorik.